Selam canlarım. Yunus Emre Hazretlerindeyiz. E, müzesindeyiz şu anda. E, duruşuyoruz. Bakın evet, neresi ilk mezarı? Heh, bu Yunus Emre'nin ilk mezardan nakli bin dokuz yüz kırk dokuz tarihinde. Bakın insan selini görüyorsunuz. E, bu şekilde ikinci mezarına naklediliyor. İkinci mezarı burası. Şöyle. Bu da he, yine işte ikinci mezarı yapıldıktan sonra.
Burası ikinci mezarı. Burada yetmiş yılında
Ha, buradan da çıkarmışlar.
he, buradan çıkarıyorlar, buraya getiriyorlar.
Ha. Hayır, oraya değil, şuraya getiriyorlar.
He, he, şuraya getiriyorlar.
Şuraya son kabre. Ha.
Bu da, bu da yirmi dört Mayıs bin dokuz yüz tarihinde yapılan ikinci geçim töreni.
İkinci defin töreni. Şuraya getirirken.
He.
O ikinciye getirirken.
İkinciye getiriliş işte.
Ha, Allah Allah, ne kadar çok yer değiştirmiş.
Bu da son kabri.
Evet.
Bunlar da testileri.
Ne güzel kokuyor burası. Tarih. Evet. bin iki yüz yetmiş dokuz tarihli Berat. Evet. Burada da işte bazı evraklar.
Kullandığı eşyalar var herhalde. Tarihi eserlerimizde dokunmadan ziyaret ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Bakın cepken.
Burada tarihi eserler var.
Cepken.
Evet. Evet, tarihi eserler var.
Bunlar kıyafetleri demek ki.
Ya şu tarafta da var.
Para kesesi. Bak heybesi. Bak bak çorapları. Bu da heybesi. Evet. Ha, şurada.
Tabancalar var. Kılıç.
Burada da yine
Bu da kılıç herhalde. Bu kılıcın şeyi. Ee, sapı yok, sapı kırılmış, bu ücretleri. Bu da kılıç ve silah var.
bunlar da işte eski zamandan kalan şeyler.
Ve telli, teneke, kitap, kılıç,
Bunlar oraya gidiyor, bunlar oraya gidiyor.
Elif öbür tarafa git. Bak öbür tarafa.
Ha, geliyorum.
saat, baston var. Nasıl bakıyor? Silah aksesuar diyor. Ne diyor? Silah aksesuarlar diyor. Ha, bunlar silah ve aksesuarlar. Ha, şu silah mı şu?
Ha, mendili, mutfak eşyaları, kahve kavurucu.
İşte ben yorulduysan biraz daha uyuyayım.
Yok, ben taşırım yok. Bu şimdi şey yapmıyor. Bu şey rahat durmuyor.
Heh. Bak bastonu.
Ne diyor?
Şu neymiş?
Kahve, kahve soğutucular diyor.
Aa, kahveyi soğutuyor.
Ha, soğutucular yani. Kahve kavurucular bunlar. Bunlar kavurucu, o soğutucu.
Hadi başka nerede var?
Bak öbür tarafı çok güzel.
Kavuruyor, o da soğutuyor.
Oraya da bir odaların hep gir.
Kahve.
Hani neresi bakalım?
Hadi ben dışarıda bekliyorum sizi.
Neresi? Şurası mı?
Hı hı.
Ha. Tamam. Şimdi. Tamam. Geliyoruz biz. Tamam.
Evet, ne diyor? Evet, ilim klasik şey en çok.
Bu da Büyükerşen'in hatırası.
İlim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir.
Büyükerşen yapmış.
Sen kendin bilmezsin ya nice okumaktır. Yılmaz Büyükerşen yaptırmış. Ha bak, ne varlığa sevinirim, ne yokluğa yerinirim. Aşkın ile avunurum, bana seni gerek seni. Ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm. İşte hepimiz Rabbimin bir göründüğü şeyiz işte. Bak. Evet, söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı, söz ola ahulu aşı, bal ile yağ ede bir söz. Amin. Bütün dünya benim olsa bir ben gerekmezdim bana. Ne varlıkla ne yoklukla olur mu aşk meydanına. Ha, burada ayakkabılarımızı çıkaracağız. Ayakkabıyla girmeyelim. Cennet cennet dedikleri birkaç köşkle birkaç huri. İsteyene ver onu, bana seni gerek seni. Aşkın aldı benden beni, bana seni gerek seni. Ben yanarım düğünü günü, bana seni gerek seni. Mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi. Mal da yalan, mülk de yalan. Var biraz da sen oyalan. Ben gelmedim dava için, benim işim sevi için. Dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldim. Allah'ım bize de gönüller yapmayı nasip et ya Rabbi. Yunus Emre Kültür Evi burası. Canlarım benim. Hadi bakalım. Burada da bakalım. Burada da eşyalar. Böyle. Ay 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 eski şeyler. Canlarım bakın. Dur. Şöyle. Aşkından yanar yüreğim. Yandığım bana hoş gelir. Hakkı gerçek sevenlere cümle alem kardeş gelir. Söyler isem sözüm savaş, söylemezsem ciğerim baş. Bu dünya hep dolu kalleş, her birinden bir taş gelir. Ah, ah işte hepimiz o taşlar geliyordu.
Elif buraya gel bak.
Geldim. Ay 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 canlarım benim. Ay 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 ay.
Sofraları görüyor musun işte buralarda.
Sofraya geldik. Buyurun buyurun. Haydi bakalım. Vay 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 çok güzel.
Evet.
Acaba onun kullandığı şeyler mi yoksa onun kullandığı eşyalar mı bunlar yoksa o zamandan kalan herhalde değil mi?
Nasıl? Yani o zamandan kalan da olmasa onlara bir anı olarak bunlarla seçilmiş.
Evet. Evet.
Belki de onlar da vardır, bilmiyoruz.
Yunus Emre, sevelim sevilelim. Bundan sonra şeyimiz bu.
Ama büyük ihtimal şu şeyler şunlar onun.
Mottomuz bu. Sevelim sevilelim. Bu niyetle yaşamaya niyet ettik. Ha, bak. Saat.
Heybeler bak, heybeler.
İşte e, hırkası bu.
Ha.
Bunu sırtına atmış, bundan çıkmış yola.
Evet.
İçinde yiyeceği, içeceği
Her şeyi var işte. Bir çantanın içine sığıyor insanın hayatı.
he, koymuş.
Bakma biz şimdi sığdıramıyoruz koca evlere.
İşte onun taşıyamadıklarını başka insanlar ona görmeden taşımış, buraya getirmiş olabilir.
Evet.
Çünkü o kendine göre hem çıkmış hem ilim yaratmak için.
Bak bu da şey değil mi? Ee, ekmek tahtası mı bu? He, değil mi?
Evet evet. Hamur yoğruluyordu
He.
Ha, hamur, hamur yoğruluyordu
bunda.
Hamur yoğurma.
eskiden.
Hamur.
Tekne, ekmek teknesi.
Şey.
Babaannemin de vardı.
Beni çeken mi?
Heh.
Hadi ya. Şunu.
Dur. Çektim. Ben yürürüm yane yane, aşk boyadı beni kane. Ne deliyim ne divane, gel gör beni aşk neyledi. Gel gör, gel gör, gel gör beni aşk neyledi. İşte eski zamandan kalan, o zamandan kalan işte bak heybeler mesela bak.
Şey. Bir daha çek beni.
Ve ama elleme onları, elleme. Elleme, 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 elleme yasak. Ellemek yasak. Çekemedim, nasıl, nasıl çekeceğim bilemedim. Ayarlasam. Tamam, koy. Onları ellemek yasak. Gel. Bak şöyle bak, sofralar kurulmuş. Bak bak ne güzel. Ne güzel rahat rahat insanlar eskiden yerde oturuyorlardı. Vallahi ben şimdi insanların bu kadar diz rahatsızlığı olmasının sebebini çok fazla böyle ayaklarını sarkıtmak olduğunu da düşünüyorum. Çok koltukta oturduğumuz için ayaklar sarkıyor hep aşağıya. Ama yerdeyken eklemlerimiz daha rahat işliyordu. Burası da yine böyle bir böyle bir alan yapmışlar.
Geçen sefer girmediydik biz, biz buraya. Yunus Emre Külliyesi, Kültür Evi. Demek burada şeyler. Ay ne güzel bir soba var. Buraya kışın gelmek lazım Hasan abi. Baksana ay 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 ne güzel. Burada da demek ki etkinlikler falan yapılıyorsa. Bir nazarda kalmayalım. Gel dosta gidelim gönül. Hasret ile ölmeyelim. Gel dosta gidelim gönül. Bu dünyaya kalmayalım. Fanidir aldanmayalım. Bir iken ayrılmayalım. Gel dosta gidelim gönül. Bu dünya olmaz payidar. Aç gözünü canın uyar. Ee, ne yazıyor orada? Algıl bana yoldaş uyar, gel dosta gidelim gönül. Gerçek erene varalım, hakkın haberin soralım. Yunus Emre'yi alalım, gel dosta gidelim gönül. Bizim de bunu kendimize söylememiz lazım. Elif'i alalım, gel dosta gidelim gönül. Çok şükür. Hepimiz kendimizi alıp dosta gidelim. Allah'ım bize de böyle bir sevgi nasip et ya Rabbi. Sana sonsuz şükürlerimiz olsun. Ziyaret etmek nasip oldu. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Nasip ettin Rabbim, sana sonsuz şükürler olsun. Hamdolsun. Burası da işte meydanı. Bakın burası mezar kısmı. Burası da böyle bir çay bahçesi yapmışlar. Burası da kültür evi. Burası da cami. Hepsi bir avlunun içerisinde. Şurası şu ilerideki de şur-, şurası da cami. Evet canlarım benim, işte böyle ki böyleyken böyle. Hadi bakalım. Ay hepsi bir tarafa kaymış. <laughs> Sizleri seviyorum. Allah'ım ziyaretimizi kabul etsin. İnşallah dünya gözüyle de gelmeyi sizlere de nasip etsin canlarım. Hadi Allah'a emanet olun. Elif Yersel sevgiler.